Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle çok önemli bir konu olan finansal piyasalarda bilinçaltımızın bize kurmuş olduğu tuzaklar ve farkında olmadan kendimizi nasıl sabote ettiğimizi birlikte inceliyor olacağız. Piyasada başarılı olmak için teknik analiz, temel analiz, risk yönetimi veya kasa yönetimi bilmek maalesef yeterli olmuyor arkadaşlar. Asıl savaş kendi zihnimizde bilinçaltımıza karşı verdiğimiz savaşlardır. Peki bilinçaltımız nasıl çalışıyor ve bizi nasıl başarısızlığa sürüklüyor? Gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle hepimizin bilinçaltında bize fark ettirmeden kararlarımıza yön veren inanç ve sistemler vardır. Çoğumuz farkında olmadan çocukluktan itibaren bize öğretilen para kazanmak zordur, büyük kazançlar risklidir veya küçük paralar kazandırmaz gibi bazı kalıplara sahibiz ve bu inançlar farkında olmadan piyasadaki kararlarımızı etkiliyor. Örneğin bilinçaltında para kazanmak zordur bilinci taşıyan birisi çok iyi bir pozisyona girse bile bilinçsiz bir şekilde o parayı kaybetmeye yönelir. Çünkü zihin eski inancına uymayan bir durumu kabullenmekte zorlanır ve sürekli eski kalıplarına dönme eğilimi gösterir. Bu inançlar çocukluğunuzdan itibaren başlayıp bugünkü günlük yaşantınızı bile etkileyebilir. Aynı zamanda bu problemleri çözmek sadece trade hayatınızı değil, günlük yaşantınızı da büyük oranda etkileyebilir arkadaşlar. Gün içerisinde defalarca farklı durumlar için karar vermek zorunda kalıyoruz ve kirli bir bilinçaltıyla temiz bir karar almak pek de mantıklı sonuçlar doğurmayabilir. İnsanlarda bulunan bir diğer büyük bilinçaltı tuzağı ise kayıplardan kaçınma eğilimidir. İnsan beyni kazanç elde etmekten çok kayıplardan kaçınmaya programlanmıştır. Bu yüzden birçok trader zarardaki işlemini kapatmak yerine umutsuzca piyasanın dönmesini bekler ve belki döner düşüncesiyle kayıplarını tıpkı bir kartopu gibi gerek lot ekleyerek, gerek kademe ekleyerek veya ortalama düşürdüğünü düşünerek tamamen bilinçaltının manipülasyonu dahilinde zararlarını büyüterek içinden çıkılmaz bir hale dönüştürür. Peki bilinçaltımızın kayıplarda bu kadar etkisi varken kazanç durumlarında nasıl bir etkisi oluyor? Kazanç durumlarında kayıp durumlarının tam aksine işlemi sürekli erken kapatma eyleminde bulunuruz. Çünkü kar cebe yakışır, kısa günün karı, bu bana yeter veya fazlasına gerek yok gibi kalıplaşmış bir bilinçaltı ile birlikte en kısa sürede karı alıp çıkmaya istekliyizdir. Yani bilinçaltımız büyük kayıpları kabullenmek için direnç gösterirken küçük karlarla yetinmemize neden oluyor. Bu da uzun vadede en büyük zararı getiren bir stratejiye dönüşüyor ve bilinçaltımızın bizi manipüle etmesine izin veriyor. Aynı zamanda trading psikolojimizi kaybetmemizde de büyük bir rol oynuyor. Peki ya overtrading, yani aşırı işlem açma isteği?
Arkadaşlar, bunun da altında yine tamamen bilinçaltı yatıyor. Piyasada sürekli işlem yapmak size çalışıyormuşsunuz hissi verdiği için zihniniz ancak sürekli işlem yaparsam para kazanırım düşüncesine bürünüyor. Oysa piyasada daha az ama kaliteli işlemler yapmak çok daha karlıdır. Fakat bilinçaltınız sizi boş durmaktan rahatsız hissettirerek plansız işlemlere girmenize neden oluyor. Önemli olan sürekli işlemde olmak veya sürekli yeni işlemler kovalamaktan ziyade gün içerisindeki en doğru işlemleri yakalamak sizin için çok daha karlı sonuçlanacaktır. Kendini sabote etmenin başka bir yolu da doğrulama yanlılığıdır. Örneğin bir pozisyona girmeden önce sadece bu işlemi haklı çıkaracak verileri topluyorsanız bilinçaltınız sizi kandırıyor demektir. Oysa başarılı bir trader hem lehine hem de aleyhine olan faktörleri değerlendirir. Ancak zihin bir kere işlem açmaya karar verdiyse ters sinyalleri göz ardı etmeye meyillidir ve bu da sizi zararlı işlemlere itekleyen en büyük etkenlerden birisidir arkadaşlar. Başka bir bilinçaltı tuzağı ise intikam trade'idir. Bu tuzak en çok hesapları patlatan, margin call seviyesine getiren, maalesef birçok kişinin piyasadan ayrılmasına sebep olan tuzaklardan birisidir. Birçok insan bu kısır döngüye girdikten sonra kendini tekrar toparlayamaz ve bir süre sonra hesabını lik ederek piyasadan maalesef uzaklaşır. Bu genellikle büyük bir kayıp yaşadıktan sonra bilinçaltımız kaybı telafi etmek için bizi hemen yeni bir işlem açmaya zorlar. Ama o işlem genellikle plansız ve duygusal olur. Yani sonuç olarak daha büyük kayıplar doğurur. Çünkü intikam trade'i almak rasyonel değil, tamamen duygusal bir tepkidir. Profesyonel traderlar duygularıyla değil, tamamen disiplinli bir planla hareket ederler. Peki bilinçaltımızın bize bu kadar kurmuş olduğu tuzak arasında nasıl trade edeceğiz? Bu tuzaklardan nasıl kurtulabiliriz? Şimdi bunlara bakalım. Öncelikle bilinçaltınızı tanımak ve düşünce kalıplarınızı fark etmek çok önemlidir arkadaşlar. Kendinize şu soruyu sorun. Benim para, risk ve kazanç konusundaki inançlarım nelerdir? Eğer para kazanmayı zor, risk almayı korkutucu ve kayıpları kabul etmeyi imkansız görüyorsam bilinçaltım yüksek bir ihtimalle beni sabote ediyordur. İkinci olarak bir trade planınızın olması gerekiyor ve bu plana sıkı sıkıya bağlı kalmanız gerekiyor. Eğer her işlem öncesi kendinizi duygusal olarak gergin hissediyorsanız bilinçaltınız sizi yanlış yönlendiriyor olabilir. Ancak önceden belirlenmiş kurallarla işlem yapmak bilinçaltınızın bu oyunlarını büyük oranda engelleyecektir. Bunların yanı sıra dördüncü olarak işlemleri kayıt altına almak tradelerinizde büyük bir fark yaratabilir. Hangi işlemi neden açtığınızı, hangi duygular içinde olduğunuzu yazarsanız bir süre sonra bilinçaltınızın sizi nasıl yönlendirdiğini fark edersiniz.
Kendinizle yüzleşmek bilinçaltınızı kontrol altına almanızın ilk adımıdır. Son olarak kayıpları kabullenmek çok önemli bir konu arkadaşlar. Ben sürekli birçok kaybeden arkadaşta maalesef bu durumun eksikliğini görüyorum. Bir türlü kayıpların doğal bir reaksiyon olduğunu birçok arkadaş hala kabullenemiyor. Unutmayın ki her trader kaybeder ancak fark şudur. Profesyoneller bunu doğal olarak karşılarlar ve yollarına devam ederler. Eğer her kayıp sonrasında kendinizi kötü hissediyorsanız bilinçaltınızın sizi yönettiğini bilin arkadaşlar. Kaybetmekten korkmadan işlem yapabilmek başarılı bir trader olabilmenin en önemli adımlarından birisidir. Sonuç olarak piyasadaki en büyük düşmanımız ne fiyat hareketleri ne de manipülasyonlardır arkadaşlar. Asıl düşman kendi zihnimiz. Eğer bilinçaltımızı tanır, onun size kurduğu tuzakları fark ederseniz işlem stratejinizi daha sağlam bir temele oturtabilirsiniz. Unutmayın ki bilinçaltınız ya en büyük dostunuz ya da en büyük düşmanınız olabilir. Tamamen tercih sizin arkadaşlar. Burada anlatılan konuları gün içerisinde trade ettiğimiz Telegram grubunda örnekleriyle birlikte sizlerle paylaşıyoruz. Telegram grubuna katılarak oradan canlı örneklerden de yine faydalanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızı yeni gören arkadaşlar abone olarak sizler de bütün videolarımızdan anlık haberdar olabilirsiniz. Bilinçaltınızı her daim temiz tutun. Bol kazançlar. Görüşmek üzere.